Merhaba Knockout. Bugün size bu kadar kısa sürede researcher ve lider olmamdaki en büyük etkenlerden birisinden bahsedeceğim. Bu da haftalık taahhüt. Bakın burada aylık taahhüt demiyorum. Haftalık taahhüt gerçekten bu işteki en önemli yapı taşlarından bir tanesi. Ben bu işte başarılı olmak istiyorum diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kendinize bir haftalık taahhüt vermeniz lazım. Ve ne olursa olsun her hafta o taahhütü yerine getirmeniz lazım. Bir hafta bile sektirmeden. Bu birinci konu. İkinci olarak da hangi seviyede hangi taahhüdü vereceksin? Bu da çok önemli. Mesela bir presenter aylık beş yüz dolar ya da bin dolar taahhüt vermemeli. Bu, bu hiçbir şey. Bir presenter için bu hiçbir şey. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle işe yeni başlayan bir beginner'ı ele alalım. İşe yeni başlayan bir beginner ilk haftasında minimum bin beş yüz dolarlık satış yapmalı. Ve bu satışı presenter olana kadar sürdürmeli. Yani bir beginner presenter olana kadar her hafta minimum bin beş yüz dolarlık satış yapmalı. Minimum. Gelelim presenter'a. Bir presenter da her hafta minimum üç bin dolarlık satış yapmalı. Ta ki trainer olana kadar. Yani bir presenter üç bin dolarlık taahhüt vermeli her hafta kendisine. Gelelim trainer'a. Bir trainer minimum en kötü ihtimalle beş bin dolarlık satış yapmalı arkadaşlar. Çünkü altında iki tane presenter, ortalama sekiz tane de beginner var. Bu çok önemli bir konu. Gelelim director'a. Director seviyesindeki arkadaşlar her hafta minimum sekiz bin dolarlık satış hedefi koymalı ve bunu ne olursa olsun yerine getirmelidir arkadaşlar. Gelelim researcher. <clears throat> Bildiğiniz gibi researcher geçtiğimiz günlerde takım lideri seviyesindeydi. Yani bir takım lideri bir haftada on bin dolarlık satış yaptıramıyorsa ekibine, gitsin bu on bin dolar satışı kendisi yapsın. Yani bu satışı mutlaka yerine getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu taahhütler tamamen sizi zirveye ulaştıracak olan taahhütlerdir. Önemli olan bu taahhütleri sadece vermek değil, bunları kesinlikle yerine getirmektir. İşte benim bu kadar kısa sürede researcher ve lider olmamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi bu arkadaşlar. Haftalık taahhütler.